Evet. Şimdi bugünkü şeyimiz, sohbetimiz çok değerli, müthiş bir insan, süt gibi bir insan, tertemiz.
Türkülerde kutsal sayılan birçok kuş türü içerisinde turnanın her zaman ayrı ve özel bir değeri olmuştur.
Yalova Berberler Derneği Başkanı, eski başkanlarından, yıllarca başkanlık yapmış değerli büyüğüm Halit Mandacı
Göklerin özgürlük sevdalıları olarak bilinen turna kuşlarının gök tanrıyı temsil ettiği varsayılmış ve ona kutsal bir kimlik yüklenmiştir.
amcadan.
Gururlarına düşkün, son derece sade bir hayat tarzını tercih eden turnalar, gökyüzünün engin maviliklerinde uçarken türkülerde bambaşka anlamlarla ifade bulmuştur.
Tabii çok vardı muhabbeti. 5 dakikalık bir konu. Ben size onları paylaşmak aklıma geldi.
Turnam yükseklerden uçar, alnı kanadını açar, iflah olmaz derde düşer, ne bu sevdadan vazgeçer.
1981 senesinde berber dükkanımı açtığım zaman bunlar 3 gün sonra geldiler kutlamaya. Konuştuk konuştuk. Ya dedi ki oğlum dedi, şimdi dedi sen hani dedi artık dedi tamam şey sahibi oldun dedi.
Sözü ve müziği Aziz Kızılgün'e ait türküyü Devrim Kaya'dan dinliyoruz.
Dükkan sahibi oldun, çalıştırıyorsun dedi. Ben dedi tam yıllarca dedi burada başkanlık yaptım dedi. Tam artık yaşlandım dedi. Biz de akşamleyin dedi bir toplantı yaptık dedi. Ya daha bir genç, daha bir genç yani şeyimize, kadromuza girsin diyerekten dedi, biz bir karar aldık dedi dernekçe. Biz dedi derneğin dedi şeyine, yönetimine almak istiyoruz dedi. Ya zaten dedi aldık dedi falan. Sen de beni dedi kırmayacağını bildiğim için dedi bunu böyle iyi. Ne yapayım ben de bilmiyorum ama dedim ki ya ben dedim yapsam yapsam dedim. Hani muhasebecilik yapalım dedim baba. Tamam dedi zaten dedi o dedi falan filan. Hey be. Neyse darbeden sonra bütün yani derdimiz bizim tarifeydi. Biz yani tarifemizi tam kendimiz çıkaramıyorduk. Anca bir kağıt yazıp yani bir şey yapıyorduk. Programa göre işte saç çıkartı şu kadar bu, tamam mı? Biz o bildiriyle beraber giderdik. Şeye belediyeye giderdik. Oradan onlar karar verirlerdi bize. Bir gün ya dedik tamam gidelim. Başkan ben randevu alalım. Onlarla. Dedi iyi aman Allah'ım. Başkan da kim? Rahmetli <laughs> Argovari böyle doğal olarak onun hali öyle. Konuşuyor, anlıyor musun bana filan derken rahmetli Orhan Kurt Baba gittik oraya. O anda da sekreteri tamam çok sevdiğim tam arkadaşım, ilkokul arkadaşım Zehra Falay orada karşıladı bizi.
Ya bak dedi ki bu adam dedi darbeyle geldi. Tersleyebilir size dedi. Aman ha dikkat edin. Fark etmez dedim. Tak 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 vurduk kapıya. Bir baktım bir ses geldi içeriden. Gir diye. Allah Allah falan filan. Tırstık tabii. Ulan eyvah yandık abi. Girdik içeri. Başkanım iyi günler. He, o, hoş geldiniz dedi. Tamam Halit ne yapıyorsun ya dedi. Berberlik var mı dedi yine. Devam mı? Baba baba lafa bak. <laughs> Abi tamam dedi. Nedir dedi konu, dedim ki başkanım dedi rahmetli baba ya biz dedi ki zam istiyoruz biz dedi ne yapacağız bunu falan. Orhan ya dedi ki Halit ne zamı dedi ya. Baba baba baba. Siz dedi anladım bir şeyle parça şeyle jiletle dedi 10 kişi dedi tam şey yaparsınız tıraş edersiniz. Ondan sonra o jileti dedi çöpe atarsınız. Bak akşam ne dedi çöpten o şey jileti toplarsınız tekrardan ertesi gün tekrar kazasınız. Ne zamı ya dedi. Yıkılın dedi karşımdan. Allah ulan bir tuhaf oldu. Nasıl olacak ulan bir tuhaf şok olduk. Neyse <laughs> çıktık oradan baktım daha şeyde Zerra'da dedi ki ya ben size söyledim dedi ya bu adam bir darbeyle geldi işte bu adam huyu suyu ne yapacağım falan filan. Rahmetli Halit amca da tövbe tövbe estağfurullah ya bu adamı ben dedi bu kadarı tam bilmezdim. Bu adam başkan olduktan sonra ya ne oldu buna be oğlum ya dedim ya amca ama o da öyle gözlerinden biraz tabii ki öyle çünkü genç değil yani biz olsak dersin ki ya böyle böyle ama rahmetli öyle bir tuhaf olmuştu. Yani hepsinin yani bütün berberlerimizin tam gelmiş geçmiş bütün berberlerimizin ruhu şad olsun. Hepsi muazzam insanlardı. Şimdi o insanlardan bulmak hak getire öyle. Yani bugünlük de bu kadar.
Turnalar kimi zaman coşku.